And we'll
Merhaba sevgili dostlarım. Herkese kolay gelsin. Bugün kamyon etkinliği var. Bol şanslar, bol TP'li kamyonlarınız olsun inşallah. Bugün bir kardeşimizden, bir komşumuzdan hediye alacağız. Kendisi hediye hazırladığını söyledi. Her ne kadar kabul etmek istemesek de, çünkü sonuçta kendisi de yeni bir oyuncu. Onun daha çok ihtiyacı var. Ben size resim halinde birazdan göstereceğim zaten konuşmaları. Şu an Facebook'un sayfasını ekran resmi alamıyorum. Sadece oyunu görebiliyorsunuz. Ben size okuyayım şöyle. Abi sana bir hediye aldım da bir bant ve iki tahta aldım. Yani levhayı söylüyor. Biz de merhaba kardeşim. Hiç gerek yoktu. Teşekkür ederim düşündüğün için. Benim ağıl, ambar ve araziye ihtiyacım yok. Ama madem hediye aldın, hediyeyi geri çevirmek olmaz. Nezaketinden, ince düşüncenden dolayı teşekkür ederim demişim. Etiket yazar mısın? Birazdan ekleyeceğim demişim. Etiketini yazmış. Abi ana hesabını getirsene. Ağılım, ambarım gelir. Abi hızlı gel. Ders başlayacak, dükkandayım demiş. Evet, hemen gidelim biz arkadaşımıza. Yumurta sattı ama benim de fazla yerim yok. Şimdi ben de ona bir sürpriz yapacağım. Hemen şuradan bir satayım hemen. Yer açayım. Ben de ona bunları hediye edeceğim. Kardeşimizin düşüncesine karşı biz de 500 tilki olarak güzel bir karşılık verelim. 89 tane ağıl sattım. Aldığım yumurtayı satayım buraya. Tekrardan geldik. O da iki tanesini birden vermiş. Eminim ki leveli ufak, paraya da ihtiyacı var. Ama birden satmış. Böyle güzel düşünceli insanların etrafımızda olması gerçekten çok güzel. Vermiş olduğu ürün ve ürünü satmış olduğu fiyat önemli değil. İyilik yaparsan iyilik bulur. Bu arada komşumuzun çiftliğini de sizlere göstereyim. Henüz daha yeni 28 level bir oyuncu. Bir tane maden almış. Parası belli zaten, bu seviyelerde para sıkıntısı çok olur. Cadde üzeri en fazla geliri 14.614, 23 tane kamyon göndermiş. Daha yeni bir oyuncu. Evet. Şimdi ben de ona sattıklarımı yazayım.
Kardeşim sen de benim tezgahıma buyur. Olan her şeyi al. Bu da benim sana hediyem. Evet, bu videomuz bu kadar. Sadece güzel bir kardeşimizin ince düşüncesini ve oyunda hediyeleşmeyi sizlere göstermek istedik. Bu tür faaliyetlerin içinde bulunmak gerçekten çok güzel bir duygu. Gerçekten bunu yaşamanızı isterim. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler. 500 Tilki olarak kanalımızı takip edip videolarımızı izlemeyi ve beğendiğiniz videolara like atmayı, yorumlar atmayı unutmayın. Yorumlarınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Cevapsız bırakmamaya çalışıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.